Sabahın ilk ışıklarıyla başlar her gün hikayemiz. Sıra sıra odunlar taşınır her gün 48 yıldır tüten ocağımıza. Sevgiyle sarılır her gün kalem kalem sarmalar, sabırla dolar dolmalar ve tatlı bir ahenkle kırılır tazecik yumurtalar her gün sıcacık pidelere. Hayat telaşı gibi döner ateşin mihmandarlığında dönerimiz. Biliriz ki zahmette rahmet vardır. Ve emeğimizin meyvesi sofralarımızda yalnızca bir yemeğin değil, bir ailenin sıcaklığını hissetmenizdir. Pideban Sarıyer ailesi olarak sevgiyi ve sabrı katık ettiğimiz hikayemizde bizi yalnız bırakmadığınız için minnettarız. Hayırlı Ramazanlar.